Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik güzel bir e, videomuz var. Nedir videomuz? Eşimin bugün doğum günü ve eşime doğum günü sürprizi yaptık. Daha doğrusu yapacağız şimdi sizlerle birlikte. Neler yapmışız hep beraber görelim bakalım. Tabi bu arada işbirlikçilerim de var. üç dört kişi, onlarla birlikte e, doğum günü sürprizimizi başlatalım bakalım. Tamam, sen devam et. Heh, arkadaşı göster giderken. Müzik başlamasın.
Tamam.
Onlar konuşurken camımı açıyoruz onun duyacağı şekilde. Ne yapıyoruz?
Çıktı. Açıyor mu?
Bekle abi. Bekle. Aç abi. Aç aç aç.
Buradan geçiyorum şimdi.
Tamam. Aç abi.
Aç.
Çakmak var mı?
Yapraklara, dallara, yapraklara, dallara, yeşillere, allara, yeşillere, allara. Nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice.
Yıllara.
Yapraklara, dallara, yapraklara, dallara, yeşillere, allara, yeşillere, allara. Nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara. Yaprak dala al yeşile yaraşır. Yaprak dala al yeşile yaraşır. Gayri bundan böyle vermem seni ellere, seni ellere, seni ellere. Yapraklara, dallara, yapraklara, dallara, yeşillere, allara, yeşillere, allara. Nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara. Yapraklara, dallara, yapraklara, dallara, yeşillere, allara, yeşillere, allara. Nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara.
Yaprak dala al yeşile yaraşır. Yaprak dala al yeşile yaraşır. Gayri bundan böyle vermem seni ellere, seni ellere, seni ellere. Yapraklara, dallara, yapraklara, dallara, yeşillere, allara, yeşillere, allara. Nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara gülüm, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara, nice nice yıllara.